Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle yeni bölümdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir nokta on yedi nokta sıfır iki deneyeceğiz arkadaşlar. Minecraft'ın bir nokta on yedi nokta sıfır iki e, şeyini deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle açılıyor. En baştan size açayım dedim. Açılış falan değiştiği için buraları da gö-, görün dedim. Eee Arkadaşlar açıklamaya link bırakabilirsem bırakacağım. Oradan indire, indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bayağı şey değişti. Ve, e, en son sürümde oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar hemen bir on yedi deneme diye bir tane bölüm açtım arkadaşlar. Hemen girelim. E, arkadaşlar bayağı, e, madenler değişti. Sonra ne diyeyim, maden bazı bloklar değişti. Ee, şey geldi arkadaşlar. Böyle bir şey oldu işte. Bloklar geldi falan. Keçi geldi. Sonra ne diyeyim size, bayağı şey geldi. Hani şu an anlatamam. Çok ezberimde yok. Ben de ilk defa böyle yavaş yavaş çok bilmiyorum. Mum gelmedi neden sonra bilmiyorum. Mum normalde var ama yok şu an. Onu anlamadım. Bayağı bir eşya falan geldi. Şöyle arkadaşlar haydi yükleniyor diyor. Sonra böyle normal Minecraft yani haydi yazıyor. Sonra ee, şöyle bloklar geldi. Evet arkadaşlar bir dünya böyle böyle bir köyde başladım. Bir dünya böyle garip grup bir eşyalar geldi. Mesela yosunlu blok. Sonra ım, köklenmiş toprak. Hmm, çivi bu acıtıyor mu acaba? Neymiş bu? Sivri damla taş. Bu e, büyük ihtimal acıtıyordur bir saniye. Ben götürüyorum onu. Hemen bir game mode, game mode sıfır yapalım. Yükleniyor. Evet arkadaşlar yaptım. Acıtmıyormuş. Bunlar acıtsaydı böyle şey yapabilirdik. Ne diyeyim. Ee, burada da keçimiz var arkadaşlar. Daha demin yapmıştım. Burada da keçimiz var. Burada da golemimiz var. Golemi keseyim sizin için. Hadi bakalım sizin için kesiyorum. Gel lan. Hii, nasıl vurdun? Evet arkadaşlar bittik.
Bitmemiş mi? Golem kardeş şu an gelemiyor. Bir tık mantık hatası yapmışım. Sen ne kadar yüksek zıplıyorsun. Abi golem kesmeye döndü videonun şeyi. Evet arkadaşlar bakın bunu da böyle koyabiliyorsunuz. Daha demin yere koyamadık. Gördüğünüz gibi buraya koyulmuyor. Bu garip bir yaprak. Bunu böyle koyduğunuzda uzuyor. Uzamıyor mu? Heh, uzuyormuş. Böyle e, ama üstten koymanız lazım. Düşen, bunun adı ne? Büyük düşen yaprak. Sen ne yapıyorsun kardeşim burada? Hı. Tamam, şöyle bir yer açalım. Ben bu goleme niye sataştım ya? Öldür beni. Oy, o neydi? Aa, vurmuyor. Vurmuyormuş, gördük yani, çok güzel. Aa, yatak, yatağa yatalım be. Yataktayken vurabiliyor mu? Ya yok artık, hile misin kardeşim? Gece olmuş, ben bir yatayım. Daha arkadaşlar bir sürü şey var. Garip grup blok var dediğim gibi. Bunları alayım tekrardan bir. Tamam. Aldım. Şurada da bir tane var galiba. Bunlar arkadaşlar sanırsam mağarada olabilirler yani, bilmiyorum. Bu da küçük düşen yapraklar diye bir şey var. Bunu niye ben buraya koyamıyorum bunu? Buraya mı koyabiliyorum? Aa, sadece buraları koyabiliyorum. Damla taş bloğu. Garip normal toprak. Bunu da şey koyabiliyoruz. Şu bloğu galiba. Şunu kıralım. Yo, bunu hiç koyamıyorum. Abicim Süleyman abi sen ne arıyorsun orada? Abi intihar mı ediyorsun? Şşt. Abi yapma yapma, gözünü seveyim abi. Aa bak küçük şey de arkadaşlar, keçi. Süleyman abi in aşağı. Alo. Ne yapıyorsun sen orada abi? Bir de bu var arkadaşlar böyle işte. Daha çok halı gibi. Böyle yapıp blok tasarrufu edebilirsiniz. Arkadaşlar bunun üstünü şöyle zıplayınca can acıtıyor mu? Şöyle ben öleceğim. Ölmek istiyorum.
Süleyman abi bu arada kurtaramadık. Maalesef. Şöyle bir yol çekeyim. Adam gitti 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 gitti. Tam geldi. Şuraya geldi. Şurada mı neydi? Adam buraya düştü öldü. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam şurada gidiyor gidiyor gidiyor. Burada düşen mi? Evet arkadaşlar, diğer bloklara geçelim hemen. Şöyle arkadaşlar her şeyi aldım. Arkadaşlar şöyle e, demir bloğum falan e, derin, e, derin taş cevheri. Bunların işte tekstürü değişti. E, şöyle arkadaşlar bir de bunun, bunların, bunların niye şunun rengi normal de bunun rengi niye farklı? Arkadaşlar bundan şu ham demir çıkıyor. Bu ham demiri e, ocağa atınca, yani fırına atınca ve demir külçesi veriyor. Yani yine aynı şey, yine aynı mantık. Ama pişirmeniz gerekiyor. Yine aynı olduğu gibi böyle pişirince normal demir geliyor. Altına da öyle. Yani normal de var da buradan demir nasıl pişiriyor? Ve arkadaşlar e, büyük ametist filizi diye bir şey var. Bunun her boyu var. Niye böyle bir şey yapmışlar? Onu bilmiyorum. Kimler vermişler. Bu acıtıyor mu canım? Bu niye acıtmıyor ya? Allah Allah. Bu da arkadaşlar Askalos kovası diye bir şey. Bu bunu ben alabiliyor muyum kovanın içine? Geri ben bunu suda bu arada yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Böyle bir tane su dolu kova alayım. Bu arkadaşlar bunu dağlarda ya da kar biyomlarında. Aa, aldım, çömelek dağlar diyormuşuz. Ya da bunu aldım. Bir saniye suya aldım. Basılı mı tutmak lazım? Basılı tutmak lazımmış arkadaşlar. Tamam. Yani tüm şeylerde olduğu için. Bu kar tozu arkadaşlar, kar tozu kovası. Bunu koyduğunuzda kar çıkıyor ama bu sizi donduruyor. Nasıl oluyor böyle yanda kar efekti çıkıyor ve bu sizi yavaş yavaş kalbiniz buz oluyor ve sizin canınızı şey yapıyor. Hemen şöyle geri gelelim. Buradan bunu tekrardan alabiliyorsunuz. Burada yine derin taş cevheri falan var. Burada arkadaşlar neyimiz var? Tabii ki de keçimiz var böyle her boy. Her boy. Bunlar saldırmıyor galiba bize. Evet, saldırmıyormuş. Ve arkadaşlar daha demin şurada bir tane keçi gördüm. Ve keçi şuradan şuraya atladı. Şuradan şuraya da atlamış.
Yani bilmiyorum. Ee, tabii şu kovayla ne yapabiliriz? Bundan süt alabiliriz. Çok mantıklı. Bunu öldürdüğümüzde arkadaşlar hiçbir et vermiyor. Koyun eti verebilirdi aslında. Gününde kırpabiliyoruz mu? Bir deneyelim. Galiba kırpamıyoruz diye biliyorum arkadaşlar. Bunu kırpamıyoruz. Buradan ben de birazcık yaptığım şeyleri... Buradan bir de arkadaşlar bakır bloğu geldi. Bakır bloğu. Bakır cevheri görebilirsiniz şöyle. Madenlerde böyle bakır cevheri görebilirsiniz. Yani normal. Artık siz hangi sürümü oynayacaksanız bilmiyorum. Sadece benim zaten linke ver, aşağıya açıklamaya linke verdiğimden tıklayıp oradan indirebilirsiniz. Şunların arkadaşlar şu demir kalsın. Ee, bir de bu geldi arkadaşlar, böyle bir şey. Bunu ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok. Yani ona dair hiçbir fikrim yok. Şuna bassam hiçbir şey olmuyor. Şuna koyalım iki saniye. Bunlar ne çıkıyor? Bir saniye. Bir şey yapacaktım ama olmadı. Bekler misiniz kardeşim ya? Benim önümden ya. Bir tane arkadaşlar demir külçesi daha alalım. Sonra ne? Yumurta da öldürdüm şuradan. Şuradan arkadaşlar tamam. Hemen bir tane makas yapalım. Günü belki alabiliriz yani. Bilmiyorum. Günü yok diye biliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi günü yok. Hiçbir şekilde kırpamıyorsunuz. O üzücü olmuş. Aslında yün verse güzel olacaktı. Bu arada arkadaşlar keçiler dağlarda oluyor genellikle. Bak, aa, oraya nasıl çıktın sen? Buradan çıkamazlar. What? Abi sen nesin sen? Sen Creative'de misin kardeşim? Sen oraya nasıl atladın? Abi kişilere bak. Bunları bilmiyordum ha. Ben böyle yaptıklarını bilmiyordum. Çok yazıklar. Şöyle keçi. Niye keçi beyaz renkte de yumurtası kırmızı? Allah aşkına oyunun yapımcısına sesleniyorum buradan. Bu ne abicim? Beyaz yapar insan ya. Buraya full keçi. Bir tane kadar yumurta. Full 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 full. Full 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 full. Arkadaşlar ben bu arada pazartesi çekiyorum videoyu. Saat şu an on. Siz sabah izleyeceksiniz büyük ihtimalle.
Abi. Ne ya? altmış dört tane keçi var şu an burada. Bak iniyorlar bir de. Siz abi ne kadar cesaretlisiniz. Hayır lan. Bu arada arkadaşlar bir de bunun ışık saçını diye biliyordum. Kazıklanmışım galiba. Evet, kazıklanmışım. Büyük ihtimal. Büyük ihtimal kazıklandım. Kesinlikle kazına, kazıklandım. Kazıklanmışız arkadaşlar. Abimize okçu. Okçu, okçuluğunu bir... Şşt, şşt. Öldüm zannettim lan ya. Gelsene gel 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 gel. Golem abi, abim getireyim mi lan size? Golem abi, Golem abi. Abicim. Abicim bunlar bana vuruyor. Abicim duyuyor musun? Şşt, abi, oyun çok kasıyor yani şu an keçilerden dolayı. Abi, abi. Abi duyuyor mu la? Golem abi. Heh. Abi. Abi bunlar bana sataşıyor. Bir şey yapar mısın? Yanımda dur, bana destek ol lütfen. Bak bunlar bana sataşıyor vallahi. Yani ne yapacağımı bilemiyorum şu an. Kandemir buna veriliyor mu acaba? Verilmiyor mu? Abi, abi bak bak burada bana sataşan birisi var. Abi sen dinlemiyorsun. Abi sana bir vurabilir miyim? Sen gel benim yanıma. Takip et beni. Sen ne kadar hızlı koşuyormuşsun lan. Oyundan çıktım. Büyük zeka. Zeka fışkırıyor arkadaşlar. Yani oyundan çıkmak ne kadar mantıklı. Niye ben oyundan çıktım Allah aşkına ya. Bu arada arkadaşlar normalde böyle şeyler oluyordu. Şimdi böyle direkt sayıyla şey oluyor. Yani arkadaşlar bunu indirmek için direkt oradan linki bir yapıyorsunuz. Orada download var işte. Anlarsınız hiç oyun yüklemediniz Google'dan acaba. Google'dan bu arada, Google Play Store'dan değil. Google Play Store zaten ne? Abi o ne la? Hile güzel abi. Güzel hile açmışsın. Vallahi güzel hile. Mükemmel hile. Yani böyle hile görmedim hayatımda abi. Abi yani hilenin mübarek ya. Hilenin mübareki. Yani e, hayatımda böyle hile görmedim la. Bak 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 köylü de yatağıma yatmış. Pis köylü, pis köylü, pis köylü.
Böyle. Golem abi, Golem abi, şunların işini bitir abi. Golem abi nerede? Bir bakabilir miyim? Golem abiyle V S atacağız abi. Hii, bu niye bana vuruyor? Abi affetmedin mi beni? Affetmemişsin beni. Niye beni affetmedin abi? Hii, oradan nasıl vurdun? Güzel hile. Güzel hile. Ben blok almam lazım. Abi güzel hile. Abi güzel hile. Güzel güzel. Çıkamıyorum abi. Hile mi açtın? Ne yaptın? Daha çok çıkacağım. Şarjım bitti. on beş kaldı. Ne oldu? Ağlıyordum ben. Ya zombilere bak, zombilere. Zombi, zombi var yanında. Hem zombi bana yolluyor. Uçuyorum göklere. Abi sen bana vurmuyor muydun? Sen bana vurmuyor musun artık? Ama ben sana vur, ben sana vuracağım şimdi. E ne fark edecek? Şunu bir alayım. Ben tekrardan bir çıkayım. Şimdi arkadaşlar bakın. Aksiyona bakın. Golem abi gitme. Abi gitme. Hayır, üstüne atlayacaktım. Hayır, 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 hayır. Güzel abi. Abi güzel ile. Ee, sen ne biçim hilesin? Öl lan bir. Öl oğlum. Öl öl. Ne kadar canın var oğlum senin. Abi pardon abi. Abi pardon. Abi pardon. Abi yapma. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bir saniye abi. Çok gaza geldim şu an abi. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ha? Şimdi sen bana vur. Ha? Ha? Abi pardon. Abi, abi, abi. Güzel hile. Hileye bağladık yine ya. Abi güzel hile. Güzel hile abi. Hem bir don orada. Donmuyor da la. Sen nasıl don? Abi pardon. Abi buz koyacaktım altına. Abi buz koyacaktım altına. Pardon, yanlış bir şey ettiysem pardon. Evin çatısına çıkayım sen gel. Aa, evdeymiş baba. Ha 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 şey öldüreceğim şimdi. Gör bak. Şu an bana he he diyor. Öldüreceğim bak ha. Öldüreceğim seni. Yok be. Şu an öyle diyor Allah. Ben o bloğu niye oraya koydum? Ben aptalım, ben malım. Abi bak sana bir şey yapacağım. Ama kızma.
Ne oldu? Ne oldu lan? Öldüreceğim. Tek dokunuş. Ne dedim ben size? İki. Kaç geceymiş ona bir bakabilir miyim? Bir, iki, dört, dört, beş, altı, e, yok dört kere. Şey eskileri bir yerde. Ha, ne oldu? Artık bu köyün golemi benim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.